Barikat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere reklam ve video izleyerek nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Uygulamamızın ismi Cashbird. Yorumlarda başa sabitlediğim linkten indirebilirsiniz. O linkten indirdiğiniz zaman ekstra bonuslu bir şekilde başlıyorsunuz. Uygulamayı indirip kayıt olduğunuz zaman böyle bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi oyunda çok fazla çeşitli görevler var. Çok fazla para kazanabileceğiniz yer mevcut. Burada gördüğünüz gibi denge kısmı var. Ben daha yeni açtım. Açar açmaz iki T L kırk üç kuruş bakiye oluştu hesapta. Burada ilk başta coin kazanıyorsunuz. Sonra o coinleri para olarak çekebiliyorsunuz. Burada aşağıya geldiğimiz zaman on tane video izleyin kısmı var. Her videoyu izlediğinizde on bin puan kazanıyorsunuz. Aşağıda davet kodu girin kısmı var. Buraya da davet kodunu girdiğinizde yirmi bin puan kazanabiliyorsunuz. Facebook'a gir-, e, Facebook uygulamasına giriş yaptığınız zaman bu uygulamanın sayfasına girdiğinizde yine bin puan kazanıyorsunuz. Bir arkadaş davet ettiğiniz zaman yirmi bin puan kazanabiliyorsunuz yine. Burada da ana görev kısmı var. Buradaki milyoner mesela buraya girip bastığınızda buradaki uygulamayı indirdiğiniz zaman yüz seksen bin puan kazanabiliyorsunuz. Uygulamayı burada zaten size adımları söylüyor. İndirmek için Google Play Store açacaksınız. Uygulamayı kurun ve açın. Kaydı tamamlayın ve ödülleri alın. Yukarıdaki ödülleri tamamladıktan sonra otomatik olarak hesabınıza yatırılacaktır. Burada da gördüğünüz gibi çeşitli uygulamalar var. Burada da video izlediğiniz zaman böyle ödül kısmına bastığınızda ödülleri alabiliyorsunuz. Buradan da bir arkadaşına söyle alsın dediğiniz zaman da yirmi beş T L kazanabiliyorsunuz. Hem siz hem arkadaşınız. Burada bir push bildirimini okuyun diyor. Bunu okuduğunuz zaman da bin puan kazanabiliyorsunuz. üç bildirim okuduğunuzda iki bin puan. Arkadaşlarınızla paylaştığınızda da yine bin puan kazanabiliyorsunuz. Burada yine gördüğünüz gibi anket şirketleri mevcut. Bunlara girip anket doldurduğunuz zaman yine buralardan da puan kazanıp paraya çevirebiliyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz gibi üç tane yer var. Slot makinesi, çark ve hediye var. Buraya girip de bir reklam izlediğiniz zaman buradan para kazanabiliyorsunuz. Çark kısmına geldiğimizde de gördüğünüz gibi günlük on tane oynama şansınız oluyor. Çarkları da oynadığınız zaman buradan ister hem puan hem de para olarak çekebiliyorsunuz. Mesela altı bin coins, altı yüz coins kazandık. İstersek bir adet otuz saniyelik reklam izlersek de bunu ikiye katlayabiliyorsunuz. Burada beş tane yaptığınız zaman sandık açıyorsunuz. Ekstra o sandıklardan da ödüller kazanabiliyorsunuz. Yine slot makinesine geldiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi döndürdüğünüz zaman üç aynı deseni yaptığınızda yüz coins kazanabiliyorsunuz. Burada süper döndürme kısmı var. Bunu da video izleyerek yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi şu anda bize beş yüz puan verdi.
Bunlar çeşitli olarak her seferinde değişkenlik gösteriyor. Burada giriş kısmı var. Buna basıp giriş yaptığınız zaman da buradan da ekstra bir puan kazanabiliyorsunuz. Bu diğer kısımlar zaten anket kısımları. Sağ tarafta geldiğinizde burada ev kısmı var. Burası da aynı TikTok gibi. Burada video izlediğiniz zaman burada gördüğünüz gibi sandık var. Bu sandığın süresi doluyor. Videonun açık kalması gerekiyor lakin. Bu sandıktan da coins kazanabiliyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz gibi ekstra bir coin kısmı var. Orayı da doldurduğunuz zaman yine oradan da ekstra coinler kazanabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi şu anda dört yüz otuz iki coins kazandık. Bunları gör-, kazandıktan sonra burada davet et kısmı var. Buraya da daveti bir arkadaşınızı davet ettiğinizde arkadaşınız davet kodunuzu bağlar. Ödülü anında alırsınız on bin coin ve arkadaşınızın görev kazancından yüzde on beş pay alabilirsiniz diyor. Burada da arkadaşınız her görev yaptığında görevdeki kazancının yüzde on beşini kazanabiliyorsunuz. Arkadaşınız davet ettiğinde çarkıfelek şansı elde edersiniz diyor. Burada da iki yüz T L'ye tekabül ediyor bu çarkıfelek. Bunu da hesabınıza çekebiliyorsunuz. Aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi geri çek tamamlamak için yetmiş beş T L daha kazanın diyor. Bu çarkıfelekte yetmiş beş T L daha kazandığımız zaman iki yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Davet etmek için de kazanmaya davet edin diyorsunuz. Burada isterseniz WhatsApp'tan, isterseniz S M S olarak gönderebiliyorsunuz. Geldiğiniz zaman para çekmek için de para çek kısmına tıkladığınız zaman şu para kazanmak kısmında burada Papara hesabınıza ve PayPal hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Burada zaten puanınızın ne kadar paraya tekabül ettiğini size gösteriyor. En az çekim yapmak için yirmi dört, yirmi T L olması gerekiyor. Bu da sekiz yüz yirmi dört bin puana tekabül ediyor. Bunu yaptığınız zaman Papara hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Transfer süresi de bir ila yedi gün, yani bir hafta içerisinde paranız Papara hesabınıza yatmış oluyor. Bu uygulamada da çok kolay şekilde görevler yaparak para kazanabilirsiniz. YouTube kanalımda internetten para kazanma ile ilgili eğitim videoları paylaşıyorum. Kanalıma da göz atabilirsiniz.